Kardeşlerim, son olarak sözümü duyan ve duyacaklarını ve dinleyeceklerini bildiğim mevcut hükümete de bir şeyler söylemek istiyorum. Yani biliyorum ki bizleri dinliyorlar, ne anlattığımızı, ne yapmaya çalıştığımızı anlamaya çalışıyorlar. Bu bir nasihattır. Neyin nasihatidir? Allah'ın helakı gelip bütün toplumu yakalamadan önce toplumu yöneten tağutlara Müslüman bir ağızdan iyi niyetle çıkan bir nasihattır. Umuyorum evvela Rabbim onları hidayet eder. İçinde bulunmuş oldukları bu gayyadan ve sapıklıktan onları kurtarır. Hepimizi İslam kardeşi kılar. Yok eğer Rabbim onlara hidayet etmeyecekse umuyorum bu kelimeleri onlar için faydalı kılar. Bizler iki bin üç yılından bu yana kapıları kırılan, sabahın beşinde evine baskın yapılan, yatak odalarında namus mahremiyeti gözetilmeyen, evleri dinlenirken yatak odaları ve mahrem hayatları dahi dinlenen ve emniyette şantaj aracı olarak kullanılan, istenildiği zaman, Türkiye'ye herhangi bir tağut geldiği zaman onları razı etmek için toplanan ve zindanlara konan, zindanlarda sorgusuz sualsiz yıllarca yatan mazlum Müslümanlarız. Bu tağutlardan hiçbir beklentimiz yoktur. Onların mahkemelerinde onların yüzlerine söylediğimizi burada tekrar söylüyoruz. Bizim bütün beklentimiz alemlerin Rabbi olan Allah'tandır. Biz sizden hiçbir iyilik, sizden hiçbir fayda ve sizden hiçbir güzellik beklemiyoruz. Ama sizi uyarıyoruz. on sene boyunca bize zulmedenler, bizim omuzlarımıza basıp yükselmeye çalışanlar, biz onlara nasihat ettiğimizde bana Hanzala hocam artık devlet biziz, İstediğimizi alır, istediğimizi bırakırız. on seneye kadar da senden kafamız kulağımız rahattır. Sen içeride, biz dışarıda olacağız diyen adamlara biz o zaman dedik ki kardeşler, Allah kafiri abad eder ama zalimi abad etmez. Zulüm yaparsanız mazlumun ahıyla Allah'ın arasında perde yoktur. Biz her gece üçte semaya ellerimizi kaldırıp sizi Allah'a şikayet ediyoruz. Allah'ım bize zulmettikleri gibi onları zalimlerin elinde helak et diyoruz. Allah'ım bizim çocuklarımızı babasız bıraktıkları gibi onların çocuklarını babasız bırak diyoruz. Allah'ım bizim kadınlarımızı gözü yaşlı bıraktıkları gibi onların kadınlarını gözü yaşlı bırak diyoruz.
Biz bunları söylediğimizde bize bakıp gülüyorlardı kardeşlerim. Ama bugün onlar başka zalimlerin elleriyle cezaevindeler. Çocukları ağlıyor, kadınları gözyaşı döküyor. Onlar da sorgusuz, sualsiz bir şekilde mahkemeye çıkacakları günü bekliyorlar. Ama aramızda bir fark var tabii. <clears throat> Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede diyor ki kardeşlerim, İn tekûnû te'lemûne fe innehum ye'lemûne kemâ te'lemûn. Siz yaşadığınız sıkıntılardan dolayı acı hissediyorsanız onlar da sizin gibi acı hissediyorlar. Ama bir farkımız var. وَتَرْجُونَ مِنَ اللّٰهِ مَا لَا يَرْجُونَ. Siz onların asla Allah'tan ummadıklarını umuyorsunuz. Onlar cezaevinde gözyaşı dökerken biz cezaevinde Firdevs cennetlerini hayal ediyorduk. Onlar cezaevinde oturup dışarıya pişmanlık mektupları yazarken biz cezaevinde bugün sizden razı oldum ve asla size kızmayacağım diyen Allah'ın cennette söyleyeceği sözü hayal ediyorduk. Onlar kardeşlerim cezaevinde kadınlarına, çocuklarına bunlar bize zulmediyorlar, bizim adımıza tweet atın, bizim adımıza gündem oluşturun derken biz Müslüman kardeşlerimize sabredin. Allah bizden öncekilere kapıları açtığı gibi bir gün bize de kapıları açacak. Yeryüzünde çektiklerimiz zarar değildir. Hem bu dünyada hem de ahirette bizim karşımıza öyle bir gelecek ki biz diyeceğiz ki Allah'a hamdolsun ki bizi refah içerisinde yaşayan insanlardan kılmadı, bizi bela ve imtihan ehli kıldı. İmam Tirmizi rivayet ediyor. Kıyamet gününde bela ehli ecirlerini aldıkları zaman afiyet ehli diyecek ki keşke dünyadayken bizim derilerimiz de makaslarla kesilseydi. Allah'ın onlara ikramını, Allah'ın onlara izzetini gördüklerinde bunu söyleyecekler. Bugün burada size söylediklerimi kardeşler, o gün terörle mücadele şube müdürüne de, karşısına çıktığım savcıya da, yargılanmış olduğum mahkemede de, mahkeme sahiplerine de söyledim. Her söylediğimde onların yüzünde bir sırıtma gördüm. Her söylediğimde onların yüzünde bir aşağılama ifadesi gördüm. Her söylediğimde onların yüzünde içlerinden sen daha çok konuşursun. Az kaldı, biz devrimi yapıyoruz. Bizim efendimiz de Pensilvanya'dan buraya Hümeyni gibi devlet başkanı olarak geliyor. Siz de cezaevlerinde çürüyeceksin dediklerini duyar gibi olduk. Bugün neredeler kardeşlerim onlar? Kadınlar gibi gözyaşı döküyorlar. Bugün neredeler? Tayyip Erdoğan'ı Tağutlara şikayet etmekle meşguller. Bugün neredeler? Dünyada lobi oluşturmaya çalışıyorlar. Bugün neredeler? Cezaevi odalarında birbirleriyle kavga edip birbirlerini suçlamakla meşguller. Biz neredeyiz kardeşlerim? Allah'ın arzında, Allah'ın arzında, Allah'ın dilediği gibi Allah'a kulluk ediyoruz. Allah'a hamdolsun. Bir daha Allah takdir ederse, bir daha Allah takdir ederse hiç gözümüzü kırpmadan yine gireriz. Ha o tağutun elinden gelsin, ha bu tağutun elinden gelsin, bizim için fark etmez. Ama ben hükümete seslenmek istiyorum. Diyorum ki, birileri dünyadaki tağutları razı etmek için Müslümanlara zulmettiler. Allah Azze ve Celle bugün onları mazlum durumuna düşürdü. Şimdi birileri, yani siz de onlara onların Müslümanlara yaptığını yapıyorsunuz. Kabe'nin Rabbi olan Allah'a yemin ediyorum ki, bize zulüm etmeye devam ederseniz Allah sizin bize yaptığınızı başkasının eliyle size yapacaktır. Çünkü biz inanıyoruz ki وَلَا تَحْسَبَنَّ اللّٰهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ. Sen sakın Allah'ı zalimlerin yaptıklarından gafil zannetme. İnnemâ يُؤَخِّرُهُمْ لِيَوْمٍ تَشْخَصُ فِيهِ الْأَبْصَارُ. Allah onları gözlerin korkudan yere, yere çakılacağı bir güne erteliyor. مُهْتَعِينَ مُقْنِعِي رُؤُسِهِمْ لَا يَرْتَدُّ اِلَيْهِمْ طَرْفُهُمْ وَأَفْئِدَتُهُمْ هَوَاء. Onlar koşar haldedirler. Onların gözleri öne çakılmıştır. Kendilerine bakacak halleri dahi yoktur. Ve kalpleri korkudan bomboş haldedir diyor Allah Azze ve Celle. Kardeşlerim, biraz önce konunun başında size Fecir suresinden Ad, Semud ve Firavun, Firavun kavmine Allah'ın neler yaptığını okudum Fecir suresinden. Ben bu hükümete de söylüyorum. Eğer sizler Suriye politikanızda dünya kafirlerini razı etmek için Müslümanların evlerini sabah beşte basarsanız, Müslümanların haremini çiğnerseniz, Müslümanlara zarar verirseniz, ben Müslümanlar adına size diyorum ki biz kaostan yana değiliz. Biz kavgadan, gürültüden yana değiliz. Biz davetimizi yapıyoruz. Kimsenin kafasına silah dayamışlığımız yok. Kimseye fikirlerimizi dayatmışlığımız yok. Ama eğer siz bize aynısını yaparsanız sizden öncekiler gibi, kasem olsun ki gecenin üçünde sizi de aramızla, aramızla arasında perde olmayan alemlerin Rabbi olan Allah'a şikayet edeceğiz. Ve yakinen inanıyorum ki zulümlerinizin karşılığı olaraktan bugün bize zulmedenler on senedir neredelerse siz de başka bir zalimin ayakları ve postalları altında aynı zulme uğrayacaksınız. Aklınızı başınıza alın. Aklınızı başınıza alın. Sizi kendisiyle korkutacağımız silahlarımız yok.
Sizi kendisiyle korkutacağımız bombalarımız yok. Sizi kendisiyle korkutacağımız eylem planlarımız yok. Ama sizi kendisiyle korkutacağımız tek ve kahhar olan Allah var. Ve sizi o tek ve kahhar olan Allah'la korkutuyoruz. Peygamberimiz sahabesi Muaz'ı dahi Yemen'e gönderdiğine ona dedi ki, ey Muaz, sakın mazlumun bedduasını alma. Peygamberimizin mazlum dediği adamlar ehli kitap olan insanlar kardeşlerim. Çünkü mazlumun ahıyla Allah'ın arasında bir perde yoktur. Bizim ahımızla Allah'ın arasında bir perde yoktur. Öyleyse kendinizi tek ve kahhar olan Allah'a şikayet etmek durumunda bizleri bırakmayın. Kardeşlerim, burada sizlere söylemek istediğim başka bir mesele de şudur. Kafirler, başımızda yönetici konumunda olan insanlar, Müslümanları illegalleştirebilmek adına ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Müslümanlar kapalı odalara çekilsinler. Görünür vaziyette olmasınlar. Gizli saklı işler yapsınlar. Yapsınlar ki istedikleri zaman Müslümanların tepelerine çökebilsinler. İstedikleri zaman Müslümanlara örgüt muamelesi yapabilsinler diye bizden öncekiler Müslümanlara çok zulmettiler. Biz zannediyorduk ki bunlar daha akıllıdırlar. Böyle bir yanlışın içerisine düşmezler. Ama son bir ay içerisinde görüyoruz ki paralelcilerin on yıl içerisinde açtıkları bütün dosyaları tekrardan Müslümanların aleyhine açıp Müslümanların buraları terk etmesini, Müslümanların saklanmalarını, gizli saklı işler yapmalarını istiyorlar. Polis ifadede Müslümana soruyor. Falanca adam seni aramış, derse gidiyoruz gelmiyor musun demiş. Misal veriyorum. Hangi derse gidiyordunuz? Dersin içeriği neydi? Ne yapıyordunuz? Arkadaş, ders yaptığımız bütün adresler açıktır. Anlattığımız bütün meseleler açıktır. Kendimiz kaydediyor ve kendimiz yayınlıyoruz. Bizim dava konusunda, akide konusunda hiç kimseden korkacak, hiç kimseden gizleyecek bir şeyimiz yoktur. Bu dava ve akide Adem Aleyhisselam'la beraber başlamış olan ve kıyamete kadar devam edecek olan bir akidedir. Bizim utanacak, bizim saklayacak, bizim korkacak hiçbir şeyimiz yoktur.
Korkması, utanması, yaptıklarını gizlemesi gereken insanlar sizlersiniz. Çünkü sizler genel evi işleten ve buradan aldığınız vergilerle hayatınızı idame ettiren deyyuslarsınız. Çünkü sizler kumar evleri işleten, kumar evlerinden aldığınız paralarla hayatınızı idame ettiren kumarbazlarsınız. Çünkü sizler H D P gibi eşcinselliği, kafirliği, zındıklığı yeryüzünde yayan insanlara müsaade eden, onların faaliyetlerine demokratik faaliyet diyerek onların zulümlerine ve icramlarına ortak olan ve Allah katında onlarla aynı hükümde olan insanlarsınız. Utanacaksa eşcinseller utansın kardeşlerim. Utanacaksa deyuslar utansın. Utanacaksa kumarbazlar utansın. Bizim utanacak bir şeyimiz, bizim gizleyecek bir şeyimiz yoktur. Ben hepinizin adına söylüyorum. Biz sizden ve Allah'ın dışında ibadet ettiklerinizden beriyiz. Biz sizlerin kafir olduğunu itikad ediyoruz. Biz bizimle sizin aranızda tek olan Allah'a bir iman edinceye kadar, bütün tağutları reddedinceye kadar, yeryüzünde Müslümanların arasında yer alıncaya kadar ebedi bir kin ve ebedi bir düşmanlık baş göstermiştir. Bu bizim akidemizdir. Bu sistem tağuti bir sistemdir ve biz Allah'ın bize imkan verdiği oranda kendimizle, çocuklarımızla, ailelerimizle bu sistemden uzak durmaya çalışıyoruz ve çalışacağız da. Bizi gözaltına alıp çocuklarınızı okula gönderiyor musunuz? Bize böyle saçma sorular sormayın. Biz putperest değiliz. Biz Atatürk'ün putunun karşısında çocuklarını dikip sonra da eve gelip eşhedü en la ilahe illallah diyen münafıklardan değiliz. Biz inanıyoruz ki putperestlikle tevhid bir arada olmaz. Siz bizim çocuklarımıza eğitim vermiyorsunuz. Siz bizim çocuklarımızı putperestleştiriyorsunuz. Gidin milli eğitimin amaçlarına bakın. Milli eğitimin gereçleriyle ilgili maddelere bakın. Siz diyorsunuz bizim milli eğitimden amacımız çocukları laik, demokrat, anayasaya bağlı. Biz ise bunu küfür görüyoruz. Putperestlik görüyoruz. Ve bundan dolayı da çocuklarımızı sizin okullarınıza göndermiyoruz. Biz askere gitmiyoruz. Bize askere gidiyor musunuz? Askere gitmemenizin sebebi El-Kaide'nin falanca sitede yayınladığı falanca itikattan dolayı mıdır? Bize böyle saçma sorular sormayın. Biz askere gitmiyoruz. Çünkü اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا يُقَاتِلُونَ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا يُقَاتِلُونَ ف۪ي سَب۪يلِ الطَّاغُوتِ.
İman edenler Allah yolunda savaşır. Kafirler ise tağutun yolunda savaşır. Öyleyse size tağut dedikten sonra nasıl gelip size askerlik yapalım? Biz münafık değiliz. Size tağut dedikten sonra gelip size askerlik yapacak değiliz. Oy kullanıyor musunuz? Oy kullanmamanızın El-Kaide'nin falanca sitede yayınlamış olduğu falanca broşürle bir alakası var mıdır? Euzu billah. Biz oy kullanmıyoruz. Çünkü yaratan kimse hükmetme hakkı da ona aittir. Biz buna inanıyoruz. Yaratıcıya hükmetme hakkını ona veriyoruz. Sizlerin yaratıcıyla hüküm konusunda çekişen zavallılar olduğunuza inanıyoruz. Sizlerin yaratıcıyla hüküm konusunda çekişen zavallılar olduğunuza inanıyoruz. Madem böyle, nasıl bizden oy kullanmamızı bekliyorsunuz? Bize böyle sorular sormayın. Bize böyle sorular sormayın. Adem Aleyhisselam'dan Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kadar bütün peygamberlerin ortak daveti وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا اَنِ اعْبُدُوا اللّٰهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Kasem olsun, biz her kavme peygamber gönderdik. Allah'a ibadet edin ve tağutlardan içtinab edin. Size tağut dedikten sonra sizden içtinab ediyor oluşumuz, sizden uzaklaşıyor oluşumuz ne El-Kaide'nin akidesidir, ne IŞİD'in akidesidir, ne efendim Seyyid Kutub'un akidesidir, ne İbn Teymiye'nin akidesidir, ne Muhammed İbni Abdülvehhab'ın akidesidir, ne İmam Ahmed'in akidesidir. Bu bütün peygamberlerin akidesidir. Ve biz bu akidenin gereğini yerine getiriyoruz kardeşlerim. Onun için bizi her bir senede veya iki senede bir toplayıp bize böyle saçma sorular sormayın. Kendinizi de yormayın, bizi de yormayın. Aha, bütün Türkiye'nin karşısında itikadımızın ne olduğunu açık, seçik bir şekilde anlatıyoruz. Bizim gizleyecek, bizim saklayacak, bizim utanacak hiçbir şeyimiz yoktur kardeşlerim. Utananlar deyuslar utansın, kumarbazlar utansın, eşcinseller utansın. Ama bize gelince alnımız aktır, göğsümüz öndedir ve bu söylemiş olduğumuz akide içinde diyoruz ki elhamdülillah biz Müslümanız. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Velillahil hamd.
Rabbim bizleri burada taatı üzere bir araya topladığı gibi kıyamet gününde peygamberin hamd sancağı altında bizleri bir araya toplasın. Allah bize İslam'ı ihsan ettiği gibi İslam üzere can vermeyi ihsan eylesin. Rabbim yeryüzünün doğusunda ve batısında Allah'ın dini için mücadele eden bütün Müslümanlara kendi katından bir yardımla yardım etsin. Allah ayaklarımızı sabit kılsın. Allah kalplerimizi birbirine yakınlaştırsın. Allah aramızdaki hilafı gidersin. Rabbim bu bayramda bize bayramın sevincini yaşattığı gibi mazlumların ve mustazafların ahlarının dindiği, iniltilerinin dindiği ve yeryüzüne hakiki bayramların geldiği bayramları da bize yaşatsın. Allah biz Müslümanlara İslam olmayı, İslam üzere yaşamayı ve İslam üzere can vermeyi nasip eylesin. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi Rabbil alemin. Biraz uzattım kardeşlerim. Hakkınızı helal edin. Fakat bilirsiniz bayram ve cuma hutbeleri bunlar Müslümanların siyaset yaptığı yerlerdir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Müslümanların genelini ilgilendirdiği bütün konuları cuma namazlarında ve bayram namazlarında, bayram hutbelerinde söylerdi. Ben de hem bu sünneti ihya etmek adına hem de birçok kardeşimizi bir arada görmüşken hem de bu sesimizin daha fazla insana ulaşacağını düşünerekten bazı şeyler söylemiş oldum. Vakti uzattığım için, güneşin altında sizi beklettiğim için de hepinizden ayrı ayrı helallik dilerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.